Herkese selamlar arkadaşlar. iSRO METIS sıfırdan serimizin yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde <clears throat> önce kervan çekeceğiz. Kervandan sonra da e, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada bir yedi yüz elli tane Snowflake'imiz var. Bunları kırdıracağız. E, normalde bu videoyu e, bir gün öncesinde çekecektim. Yani videoyu çektiğim tarihten bir gün öncesinde. E, disconnect dedim. Çok güzel bir giriş yapmıştım. Skill'leri vesaire anlatmıştım. O videoda gitti. Ee, şimdi ben daha öncesinde almıştım. D C yedim ama mallar kaybolmamış. Şöyle bir başlayalım. Ufaktan ne oldu, ne olmadı, ne yaptık? Ee, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar videolara göstermiş olduğunuz destekler için teşekkür edeyim öncelikle. Ee, beğenenler, yorum yapanlar, abone olanlar, e, bayağı bir fazla. Açıkçası beklediğimden fazla. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ee, şimdi neler yaptık? Şöyle haritamızı yanımıza koyalım. Biliyorsunuz şu şurada dursun. Arkadaşlar, e, ben bottayken, karakter bottayken job'u takıyorum. Normalde videoya gireceğim zaman job'u çıkartıyorum. İşte slottayken vesaire çıkartıyorum. Öyle takılıyorum. E, level'ımız altmış bir. Bir gelişme olmadı. E, kasamadık. Zaten beş saat bekledim. Onu da videonun belki başına eklerim. Kasabildiğimiz zaman da job level'ı kırka çektik. Şimdi kırk olunca ne oldu? Ee, önce bir eşeğimiz vardı, hatırlarsınız. Ee, hatırlamayanlar önceki bölümlerde eşeğimizi görebilir. Daha sonrasında bunu bir kere level up yaptık. Level up yaptığımızda bir tane sütçü beygirine döndü. Çok da bir şey değişmedi. Ee, şimdi de altmış level atına dönüştü arkadaşlar. Ee, ben bunu kervan bittikten sonra tekrar çıkartır sizlere gösteririm. Ee, karavan bagılımız değişti. Karavan bagıl öncesinde hatırlarsınız ee, gergedandı. Şimdi de file döndü. Ama bu fil birazcık farklı geldi bana. Ee, o silkle aldığımız, bir silke aldığımız fil gibi değildi. Bir silk miydi, iki silk miydi tam hatırlamıyorum. Herhalde ee, bu kaplan maplan, bu koşu için kullandıklarımız bir silkti. Bunlar iki silkti. Neyse, çok önemli değil. Hatırlayan arkadaşlar mutlaka vardır. Yorumlarda yazarlar. Biz de oradan öğreniriz. Ee, yapı olarak benziyor, evet. Ama rengi mengi bir değişik. Bayağı da güzel olmuş aslında. Çok da tatlı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bu videoda Snowflake kırdıracağız. Snowflake'lerde de şöyle başlayan arkadaşlarıma özellikle sesleniyorum. Daha bir türlü böyle bir topla, toplanıp e, fırsat bulup da toplanamadık. Guild'de, Guild'de de şey yapamadık. Daha giremedik.
cezamız var. Diğer arkadaşlar da işte online olmuyor. Biz online oluyoruz, işte oluyoruz, eve geliyoruz, D C yiyoruz, beş saat bekliyoruz vesaire vesaire. Ee, Snowflake kırdıracağınız zaman arkadaşlar Snowflake'lerinizi kırdırın. Özellikle oyun oynayan arkadaşlardan bahsediyorum. Pandora Box'larınızı ve Monster Scroll'larınızı saklayın. Biz de bunu yapacağız. Ee, Pandora Box'ları, Monster Scroll'ları saklayacağız. En son ne yapacağız bunu? Şöyle bir işte yetmiş küsürlere geldiğimizde ya da işte ne bileyim altmış dokuzdayken Sunset'imizi dizdiğimizde filan artık hani biraz daha böyle level'ı hızlandırmamız gereken yerlerde ee, Mustafa'dan ya da işte farklı arkadaşlardan, yardımcı olmak isteyen yüksek level arkadaşlardan ricada bulunuruz. Yüksek bir karakteri açtırır, hızlıdan level kasarız. Ya da kimseyi açtıramazsak ee, kendimiz toplanırız, bir parti kurarız. Partide ee, arkadaşlar ne yaparız? Bu Monster Scroll'ları açar, basarız. Pandora'ları açar, basarız. Kendimizi hızlıca kasarız. Ee, bunun aynısını videonun sonunda bu e, Snowflake'leri kırdırırken de söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Ee, şimdi level'la birazcık yavaşlayacağız. Biraz S P kasacağız. beş bin yedi yüz S P'miz var ama ileride gold'umuz bitecek. Ee, bu arada Immortal yani Mustafa ne hediye etti diyen arkadaşlar vardı. Ee, bir önceki videoda göstermemişim. Sağ olsun otuz M para verdi bize. Çok teşekkür ediyorum ona. seksen level e, Protector artı beşti galiba. Moon Legs verdi arkadaşlar. dokuz derece set parçası. Moon artı beş Blue'lu güzel bir eşya verdi. Ee, sağ olsun onları da kullanacağız. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ne diyorduk? Heh, birazcık S P farm yapacağız. S P farm yapmamızın iki tane sebebi olacak arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> Mustafa'yı bekleyeceğiz. <laughs> Seyit Battılı. Kendisi şu an hızlıdan level kasıyor. Bugün itibariyle elli yedi level'dı. Ee, onu biraz bekleyeceğiz. Neden? Çünkü birlikte altmış dokuz olacağız. Ee, dünkü P V P videosunu umarım beğenmişsinizdir. altmış dokuz olduğumuzda eşit şartlar altında P V P yapacağız. Daha sonrasında e, Lord Yarkan kesmeye çalışacağız altmış dokuzda yetmişte. Onu da baklayacağız. Baklı bir şekilde keseceğiz arkadaşlar inşallah. Bu arada <laughs> e, I S O videosunda bayağı bir linç yedik. Arkadaşlar ben daha önce Int Bow oynamadım. Ben daha önce S T R Bow oynuyordum. Int Bow'un Unique'de bu kadar etkili olduğunu inanın bilmiyordum. E, asıl Surocu arkadaşlarım diyeyim. Asıl böyle Int Bow'cular, Nuker'ler. E, bayağı bir linçlemişler.
Yani <laughs> bilseydim şey yapmazdım arkadaşlar. Yani biz de öğrenmiş olduk. Ee, Intbow'un bu kadar unique'lerde vesaire güçlü olduğunu. Bakalım, zaten Bow devam edeceğiz. Biliyorsunuz ben Bow seviyorum. Ya Bow'un en kötü yanı arkadaşlar yetmiş birden sonra şu arrow'lar var ya, bu arrow'lar iki yüz elli iki yüz elli stackleniyor. Beni benden alıyor. Şöyle birazcık şuralardan aklınızda olsun, şu taraftan geçelim. Şöyle biraz şuralardan geçelim. Bakarsınız T G M G atmıştır. Ee, şöyle biraz yolu uzatalım. Bir tane de job'dayken T G neden kesmeyelim. Ama muhtemelen yoktur arkadaşlar buralarda. Ee, çünkü genel unique'leri kesen olmadığı için şu ilk spam noktalarını atıyor. Ee, eskiler bilir. Yani salı günleri server açıldığı zaman herkes <clears throat> unique'lerin ilk çıktığı noktaya hemen koşardı. Hatta, e, daha böyle alfalar pazartesi akşamı çıkarlarken unique'in spawn noktasında bırakırlardı. Neden? Server açılır açılmaz girecek. Ee, ve orada o unique'in boyun kilidini alacak arkadaşlar. Yani onu kesecek. Şöyle inelim. O peşimizden gelsin. Bir tane şuradan şu koşmadan basalım. Bunlar token arkadaşlar. Bunlar parayla. Şu an token harcayacak vaziyette değiliz. otuz sekiz tane tokenımız kaldı. Level'ı yaptık. altmış bir. Ee, <clears throat> altmış dört olana kadar bir tane, tercihen iki tane, ee, şey almamız gerekiyor. Ne almamız gerekiyor? altmış dört Sunbow almamız gerekiyor. Çünkü F G V'den bir tane altmış dört Sunbow alacağız. Ee, onu advance yapacağız arkadaşlar. Bunları neden kesiyorum? Şöyle T G'ye bakacağım. Pet de gelsin diye bekliyorum. T G ya, ya, zan, ya şunlara dayanamıyorum. Bu arada arkadaşlar bunları kesin. Yani eğer oynuyorsanız ve beni şu an duyuyorsanız bunları kesin. Toplayın. Şöyle kabaca bir baktık. T G M G yok arkadaşlar. Buraları zaten çok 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 nadir atıyor. Belki daha aşağılardadır. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunları kesin. Bu Snow Slave'leri kesin. Özellikle unique falan ararken. Hatta botunuz varsa botta, bota attığınız zaman falan ayarlayın. Kesin, toplasın. Bunlardan çok değerli eşyalar düşüyor arkadaşlar. Ki bu videonun devamında da şu kervanı götürdükten sonra da göreceksiniz. Ve normalde etkinlik moblarını bu kadar çok atmaz. Bu Snow, Snow Slave'lerden arkadaşlar aşırı derecede atıyor. Yani çok çok rahat bu işi halledersiniz diyelim. Şöyle çok fazla böyle yavaş yavaş geldiğimiz kervan videosu zaten yaptık. Şöyle birazcık hızlandıralım. Biraz da böyle koşarak gidelim arkadaşlar. Ee, bu geldi. Bu neden geldi? Dün çünkü oyuna giremedim. Daha doğrusu şöyle. Ee, dün gece bir video daha çekmek için kervanı yapmıştım. Kervanı hazırladım. Tam yola çıkacaktık.
Ee, ne oldu? D C yedik. D C yiyince de ben hani kendisi girmesin, kervandaki malları hiç etmesin dedim. Çünkü şey yapmıyorum. Mesela, e, Penon'larda ya da işte şu Hota'nın çıkışında filan partiler vardı. Böyle zaman ayırıp da gezmiyorum. Onların oradan şu Specialty Good Box'lardan toplamıyorum. Hani hiç olmasın, slotta kastıklarını en azından kendim götüreyim istedim. O yüzden girmedim oyuna. Oyuna bir gün girmezseniz Green Battery Buff alırsınız. E, bu saat uzadıkça yanlış hatırlamıyorsam bu elli dakika değil de biraz daha uzuyor. iki saate kadar çıkıyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam oyuna bir hafta boyunca girmezseniz arkadaşlar bu Red Battery Buff'a geliyor. Bunda yüzde elli X alıyorsunuz. Red Battery Buff'tan da yüzde yüz X alıyorsunuz. Yani zamanı olmayan, işte oyuna, oyuna girememiş, bilgisayarı çökmüş, ne bileyim botu bitmiş, presi bitmiş arkadaşlar için düşünülmüş bir sistem. Canavarlar bu vurduğunda başlar, canavarlar vurmazsa şehirde beklerseniz başlamaz arkadaşlar. Ee, şöyle yukarıdan mı gidelim? Yok, aşağıdan gidelim. Niye yukarıdan gidelim? Şöyle dolaşırız. Ee, yani böyle arkadaşlar. Şimdilik kervan yapıyoruz. Daha böyle geniş zamanlar olursa kervanı otomatiğe de bırakabilirim. Yani her kervanı çekmem. phbot otomatik kervan çekiyor. Ayarlarız. Şey doldukça, e, bu specialty'ler doldukça ne yaparız? Kervan yaptırırız. Ara ara ben slotları da gezerim hatta. Bu Snow Slave'leri de kesin arkadaşlar. <laughs> Bakın tekrar söylüyorum. Ee, bu hızlıca level kasmamız için gayet lazım, etkili olacak. Özellikle başlayan oynayan arkadaşlara sesleniyorum. Oynayamayan zaten oyuna girmediği için, bizden izlediği için bizi görüyor. E kes deyip kendimiz kesmezsek de olmaz. Şimdiden şuradan sekiz tane daha toplamışız. iki de burada var arkadaşlar. Allah bereket versin. Bir tane daha fazladan açabiliyoruz. Şöyle devam edelim bakalım. Pet de peşimizden gelsin. Ee, kırk bir level olduğumuzda, job'u kırk bir yaptığımızda şu an yüzde yetmiş, e, yüzde elli üç. Kervandan da bir yüzde yirmi falan verse yüzde yetmiş üç. Yani biz bunu yakın zamanda, ee, şey yaparız arkadaşlar. Ne yaparız? kırk bir yaparız. Şu Trader Punch da artacak. Kaç slot ekleniyor inanın hatırlamıyorum, bilmiyorum. O da artacak. O da arttıktan sonra daha fazla kervan malı alacağız ve daha fazla kervandan malzeme çıkartacağız arkadaşlar. Pet şöyle bir gele dursun. Biz de şunları şöyle bir yalandan gerdirelim. Çok güzel skill bu arada. Yani şuradan gidecektik zaten. Pet'i niye beklediysek. Şöyle yardıracaktım.
Böyle işte arkadaşlar, umarım, e, <laughs> P V P videosunu beğenmişsinizdir. Şu an daha yayında olmadığı için, e, daha doğrusu şu an yayında da ben bu videoyu çekerken yayında olmadığı için beğeneceğinizi sabırsızlıkla, beğenip beğenmediğinizi öğrenmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Birazcık böyle eskileri yad ettik. Güzel oldu. <laughs> Şöyle bir anılar canlandı yani arkadaşlar gözümüzde. Hiçbir şey yapmasak bile sadece oraya, e, peçeleri takıp çıkmamız bile bence bayağı kişiyi etkilemiştir. İnanın ben bayağı keyif aldım arkadaşlar. E, bu arada peti uzatacağız önümüzdeki ay. Şu an beş gün on beş, on beş saati var. Ayın birinde şey yaparız. Ne yaparız? Bir elli silk atarız. elli silk artık atalım. Yani pete arkadaşlar şu oyunda bence para verilebilecek tek şey pet. Hani ne yapıyor? Gold mu topluyor? Hayır, herhangi bir şey toplamıyor. Sadece görev topluyor ama elimiz ayağımız oluyor arkadaşlar. Ee, gayet etkili, gayet verdiğiniz paraya değen bir şey arkadaşlar. Konuşurken yolu da sapıttım. Şöyle şuradan kestirmeden gidelim. Ee, pete para veririz. Çok da bir para değil. Yani kaç para? İşte beş dolar yüz lira. <laughs> Çok da ucuz değil aslında da. Neyse işte. Belki gold'la alırız diyeceğim. Gold'la almayız. Neden gold'la almayız? Yani gold'la alsak biraz da kendimize de gold kalır ama Silk'le alalım. Şu V I P gelsin. Bu arada bu arkadaşlar V I P'lerden de bayağı bahsedeyim. Birazcık bahsedeyim, bayağı değil. Şimdi bu gördüğünüz neydi? Ben de hatırlayamadım ama bu Iron Demir V I P. Bir silkle doksan dokuz silk harcarsanız bunu elde edersiniz arkadaşlar. Farklarını da anlatacağım. Bunun bir üstü oyuna ilk başladığınız zaman aldığınız bronz V I P. O da yüz silkle iki yüz doksan dokuz silk harcadığınız zaman gelir. Bir üstü bunun yeşil renkli olanı. Ee, o da yine kar başladı. O da Silver V I P, yeşil renkli. Ee, ona kadar anlatsak yeter üç tanesini. Üstünde işte bir gold'u var, gold V I P'si var. Bir de platin V I P'si var. Ondan sonra iki tane daha farklı V I P var. Onlara, e, gerek yok. O kadar para yatıracak bizim ülkemizde zannetmiyorum kimse olsun. Neyse arkadaşlar, bu en düşük bende olan şu an bu demir Iron V I P'de ne oluyor? E, şu barı beş saat bitirdiniz, mavi barı mora çevirdiniz. E, sonrasında mor barı da bitirdiniz. Eğer V I P'niz yoksa arkadaşlar sizi oyundan atar. Sonra tekrar sıraya girersiniz. Sıra sayarsınız. Bu şarj sıfırlanmadıysa oyuna girer girmez yine atar. Sonra yine sıraya girersiniz. Yine sayarsınız. Yine atar arkadaşlar. V I P'nin olayı bu. Bu işte demir de olsa, ee, Bronz da olsa, işte gümüş de olsa, ne olursa olsun bu sizin barınız bittiği zaman eğer V I P'seniz sizi oyundan atmaz arkadaşlar. D C yemezsiniz süreniz dolduğu için. Ee, öncelikle bu işe yarıyor. Daha sonra daha az D C yiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Eğer V I P değilseniz ortalama bir buçuk iki saatte bir D C yersiniz. Ama V I P olduğunuz zaman yani genelde D C yemiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ee, sonra bu demir, bunun yani sadece bu saydığım etkileri var. Bir işte D C yemezsiniz sık sık, bu işe yarar. Bir de şu barınız bittiği zaman, e, sizi oyundan atmaz arkadaşlar. E, bronzda ne oluyor? Bronzda da size, e, bir yüzde beş filan atak, can, damage bir şeyler veriyor. Hani böyle küçük premium gibi düşünün. Hatırlayanlar vardır. İşte Premium Silver vardı, Premium Plus vardı, normal Premium vardı. üç tane Premium vardı eskiden. Birazcık o mantık gibi. Sadece buff veriyor. Bir de bu saydığım işte D C yememe problemlerini veriyor. Asıl olay yeşil renkli olandan başlıyor arkadaşlar. Yeşil renkli olan Silver'dan başlıyor. Ee, eğer Silver olursanız iki ay boyunca, e, serverlara tek atıyorsunuz ve D C yemiyorsunuz. Bildiğiniz Premium Plus gibi iş yapıyor arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olalım. Bunun da arkadaşlar iki tane kritik noktası var. Şimdi mesela üç yüz silk yatırdınız. üç yüz silk aşağı yukarı şu an altı yüz seksen yedi yüz lira bir para. Ee, Joymax'tan alırsanız. üç yüz silki yatırdınız. üç yüz silki yatırdığınızda ayın biri olmasına özen gösterin arkadaşlar. ISRO'da ay sistemi artık şöyle çalışıyor. Yani V I P'de şöyle çalışıyor. Buraya bu arada bir tane şey atmış. E, Uruçi atmış. Şunu öldürelim. E, ISRO'da ay sistemi şöyle çalışıyor. Ocak ayında mesela silk yüklediniz. Arkadaşlar Ocak ayının birinde de yüklerseniz, Ocak ayının on beşinde de yüklerseniz, Ocak ayının Ocak ayının otuz çektiğini varsayalım ya da otuz bir çektiğini varsayalım. Ocak ayının otuzunda da yüklerseniz Ocak ayının otuz biri dediği zaman V I P süreniz dolar arkadaşlar. V I P'niz biter. Ee, bu fa-, bundan faydalanamazsınız. Yani ocağın birinde, e, V I P sistem çekerseniz ocağın otuz birine kadar otuz bir gün boyunca kullanırsınız. Ama gidip ocağın yirmi yedisinde V I P sistemi, yani silk çekerseniz V I P olursanız, e, ocağın otuz birine kadar yani dört gün V I P olursunuz arkadaşlar. İlk söyleyeceğim nokta bu. Yani çektiğiniz silki ayın birinde harcayın arkadaşlar. Ayın birinde harcadınız. Bakın harcamanız da gerekiyor. Yani sadece silki çekmek de olmuyor. O silki harcamanız gerekiyor. Ee, üç yüz silk çektik. Ne olmak istiyoruz mesela? Silver V I P olmak istiyoruz arkadaşlar. Silver V I P olmak için üç yüz silki çektik.
Ayın birinde. Ne yapacağız? Gideceğiz arkadaşlar, iki yüz doksan sekiz silke bir tane Premium Plus alacağız. Premium Plus'ı aldıktan sonra gideceğiz, o kalan iki silki de çekeceğiz. Bakın eğer o iki silki çekmezseniz arkadaşlar Silver olamazsınız. Yani şu yeşile dönmez, bronzda kalır. iki yüz doksan sekiz silk harcadığınız için. Silver için minimum üç yüz gerekiyor. üç yüz silki de harcadınız. Ne yapıyoruz? Pre'yi basıyor muyuz? Zenginseniz basın ama eğer oyuna çok para yatırmak istemiyorsanız arkadaşlar premium'u basmıyoruz. Şöyle basmıyoruz. Ee, şimdi zaten siz Silver V I P olduğunuz zaman iki ay boyunca size tek de giriş hakkı verecek bütün serverlara. E giriyorsunuz, iki ay V I P'siniz. Gayet güzel tek atıyorsunuz. D C yiyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz tek de filan. iki ay sonra, tam iki ay sonra V I P'niz bittiği zaman Premium Plus'ı da koyuyorsunuz. Premium Plus'ı da koyduğunuz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir ayda Premium Plus'la giriyorsunuz. Yani D C yeseniz bile direkt tek tıkla giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede üç ay boyunca serverlara tek atmış oluyorsunuz. Böylece çektiğiniz silki sonuna kadar kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bu çünkü gayet, e, işe yarar, etkili bir yöntem arkadaşlar. Şöyle karşıya geçelim. Neden bunu anlattım? Çünkü işte şu yanımdaki işareti soran arkadaşlar oluyor. Bu hayırdır işte neden var sende bizde niye yok gibisinden. Burada bir kasan arkadaş var. Bakın arkadaşlar bu gümüş V I P. Şu gümüş V I P. Hatta şöyle tıklayalım üstüne, bakın gümüş V I P atak rate yüzde on, maksimum H P ve M P'yi de yüzde beş arttırıyor arkadaşlar ve ee, iki ay boyunca da dediğim gibi bakın bu arkadaş Premium Plus'ı da basmış. Yani parası vardır, basmıştır. Premium Plus'ın işte ataklarından vesairesinden yararlanmak istiyordur. Gayet mantıklı olur. iki ay boyunca tek de girer arkadaşlar. Ee, Silver V I P'de bu şekilde. Bunun üstü işte üç yüz, üç yüz silk ile beş yüz silk arası, dört yüz doksan dokuz silk arası Silver diye biliyorum. Ee, ondan sonrası Gold, Platinum ve aylık beş bin silk falan yüklerseniz ee, mavi oluyordu galiba. Ondan sonra da işte en fazla silk harcayan, server genelinde en fazla silk harcayan on oyuncuya da pembe renkli veriyorlardı. Onlar yani bayağı prem, iki tane premium basmış gibi buff falan veriyordu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, şurada bakın V I P, V I P ile alakalı bilgi geliyor. Ne diyor arkadaşlar? You are V I P user. Sen diyor V I P bir kullanıcısın diyor. Senin bazı ekstraların var diyor. You can use the service until işte şu tarihe kadar. Yani şu tarihe kadar bu V I P'likten yararlanabiliyorsun diyor. Yani iki bin yirmi üçün birinci ayının birinci günü saat on ikiye kadar yararlanabiliyorsun diyor.
Ee, bakın ne zaman bitiyormuş? Ayın ilk günü bitiyor arkadaşlar V I P'miz. E biz de bu bitince bir elli silk atarız. Petimizi tekrar canlandırırız. Ee, bu şekilde devam ederiz. Siz de böyle bunu görmüş olun arkadaşlar. Ee, kayıt dışı muhtemelen şey dönerim. F G V dönerim. Bu arada konudan <laughs> konuya atlamış gibi olduk ama şuradan neredeydi o collection, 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 ha, burada. Şurada arkadaşlar bizim bir tane eksiğimiz kaldı. Kayıt dışı F G V dönerim. Kayıt dışı F G V dönüp eğer şu eksik kitabı da bulabilirsem basarız. Silahı birlikte alırız. Bu silahı ne yapacağız? Kullanmayacağız. sekiz derece sunumla işimiz yok. Çünkü sekiz derece sunu token'la alacağız. Ee, bu collection book'la aldığımız, yani F G V'den aldığımız sunu da kırdırıp artı iki advance yapacağız arkadaşlar kendimize. Şimdi buraya kadar geldik. yirmi iki dakika kervan çektik. Kervan eksimiz yüzde elli dört diyelim. Şunları hemen ee, settle target training dedik. Mallarımızı verdik. yüzde elli dört, yüzde altmış sekiz oldu. on dört x verdi. yirmi x bekliyordum aslında. Az verdi. Şöyle pet'ten inelim. Şunları kapatalım. Ee, şu yeni hayvanı gösterecektik arkadaşlar. Bunu da açalım. Gördüğünüz gibi altmış level atın biraz daha böyle pembişleştirilmiş hali. Şöyle dıgıdık dıgıdık gidiyoruz. Hatta şunu bir de şöyle bir yürütelim bakalım. Oo, duruşu bile değişti. Bakın böyle bir şahlanıyor, bir kalkıyor, böyle bir oturuyor arkadaşlar. Bu da geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi jobumuzu çıkartıyoruz ve şu snowflake'leri kırdırıyoruz arkadaşlar. Ee, şunu kırk birde yükselttiğimiz zaman, şu Trader Punch'ı yükselttiğimiz zaman, e, daha fazla şeyimiz olacak. Daha fazla kervan eşyası, itemi toplayabileceğiz. Bu sayede de ne olacak arkadaşlar? Daha fazla bluestone, e, vesaire şey yapacağız. Bakın arkadaşlar şu Monster Scroll'lar düşecek birazdan. Şunlardan da düşebiliyor. Bunlardan da düşebiliyor. Ee, bunları biriktirin. İleride birlikte basarız. Şunları şöyle atalım. Bu arada Immortal kardeşimizin Mustafa'nın verdiği, e, eşya bu seksen level Moon Protector Legs. Bir de bunu verdi sağ olsun. Bunu da bizim pet yerden toplamış. Bunu da koydum böyle advance yaparız bunu da. Diyelim ve gelelim şu snowflake'leri kırdırmaya arkadaşlar. Şuraya geldik. Konuşalım.
Bir dakika, şu job'u da şöyle şuraya alalım. Birleşiyor mu? Birleşti bunlar da. Gayet güzel arkadaşlar. Ne kadar? yedi yüz elli, yedi yüz altmış tane Snowflake kırdıracağız. Şöyle Snowflake event diyelim. Şöyle receive'leyelim bunları. Hemen phbot'ta arkadaşlar, siz tabii şu an ekranda göremiyorsunuz. phbot'ta ee, envanter kısmına geldiğiniz zaman, ben de onu arıyorum. Envantere geldiğiniz zaman sıralaya basarsanız böyle gördüğünüz gibi tık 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 aynı olan eşyaların hepsini üst üste koyar arkadaşlar. Şurada şunu bir daha hemen Snowflake event diyelim. Şöyle receive diyelim. Tekrar sırala diyelim. Koysun. Bakın Zerk Scroll verdi. Bu gayet işe yarar bir şey arkadaşlar. Snowflake event yapalım tekrar. Bir donduk şu an. Şunları tekrar sırala diyelim arkadaşlar. Şu çel çöp eşyaları bir satalım. Dayıcım selamünaleyküm. Şimdi şu dresi satalım. Şunu satalım. Şunu satalım. Bunu da satalım. Bunlar pek bir işimize yaramayacak. Şunlar return. Şunlar kalabilir. Şunu da sata, satar mısın? Tamam, sattık. Şunu da şöyle bir arkaya atalım. Ne kadar kalmış? iki yüz elli, üç yüz, dört yüz küsür kalmış işte. Şunları da kırdırıyoruz arkadaşlar. Yani çok ilginç bir şekilde hiç Pandora Box atmadı. Acaba Pandora atmıyor mu bu eventten? Bilenleriniz varsa yazabilir arkadaşlar. Çünkü e, oyunun kendi sitesine girdim. Herhangi bir e, şey yoktu. Açıklama yoktu. E, şunları da sıralayalım. Bir daha kırdıralım. Küçük bir tane daha. Şöyle bir tane de pet aldık. Toplama peti. Ama bu bir günlükmüş. Öyle dediniz. Beni üzdünüz. Bir günlük olması beni üzdü. Ama inşallah sonrasında kaybolmuyordur. Sonrasında kaybolmazsa onu uzatırız. Bakalım kaç tane kaldı? on sekiz tane kalmış. E, madem bitirdik. Şu sonuncuyu da kırdıralım diyelim arkadaşlar. Sıraladık. Şunları da satalım. Bakalım ne elde etmişiz. Kazancımız ne? Kaybımız ne? Bunlara bakarız. Bakın Konstantin sahibi arkadaşlar. Ha, ignore dress yapacağız demiştik. Şu kalsın, o aklımdayken onu ignore basarız. Zaten bu dresler de ayın on yedisinde kaybolacak arkadaşlar. O zamana kadar kullanalım. Şu Rudolf'lar kalsın. Şunu da satalım.
Tamamdır. Şimdi gidelim şunları bankamıza koyalım. Ne oldu ne bitti bir bakalım. Arkadaşlar şu e, Power Bow gerçekten müthiş. Müthiş ötesi. Artı yedi basmış. Bu arada bu, bu artı yediyi eğer çevirirse on iki degree Legend Bow'a döndürebilir arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir atalım bakalım. Önce şu balonlarımız var. Şunu da şöyle birleştirdik. Bunu da şöyle koyalım. Bu neymiş? S T R. Şu da int'tir muhtemelen. Şu int. Şunlar da fiziksel hasar. Şunlardan aldık arkadaşlar. Bu moving scroll bu kalsın. Bunu kullanırız, bitiririz zaten yakın zamanda. Bunu da şöyle koyalım. Ee, attack rate, parry rate bunlar dursun. Bunları kullanırız. Drag scroll'lar kalsın. Bunları da kullanırız. Ee, şu petimizi de şöyle koyalım. İnşallah bu kaybolmuyordur. Kaybolmuyor. Pet bittiği zaman birkaç gün daha kullanırız. kullanırız. Şu Rudolph'u da şöyle koyalım. yedi tane de gergedanımız oldu. Onları da bir videoda bineriz, vururuz. Kırbacı arkadaşlar. Ya şunlardan çıkmıyor herhalde. Şunlardan çıkmasını çok istiyordum. Ama bulamadık. Ee, şuradan hemen bir de ignore adresimizi de yapalım. Neredeydi? Şöyle ignore, bir ignore daha. iki tane ignore koyduk. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu e, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde izliyor olacaksınız muhtemelen. Yeni yılınızı kutlarım. Sevdiklerinizle sağlıklı nice güzel yıllarınız olsun. Şu da <laughs> diğer V I P. Şunu da gösterelim arkadaşlar. Bu Platinum. Özellikleri de bunlar. Ee, yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.